Aya Nikola oldukça zevkliymiş.
Zevkli. Ama bütün erkekler gibi tuzağa düşmek için hazır bekliyor. Gözlerimin içine bakarken halini görmeliydin Cornelia.
Eminim ilk görüşte aşık olmuştur size.
Bu o kadar belliydi ki. Turgut'a beni kaçırdığı için neler yapacağını tahmin bile edemiyorum.
Efendim, haddimi aşmış olmazsam size bir şey sormak isterim.
Elbette sorabilirsin. Ama dur. Nikola'dan ne istediğimi merak ediyorsun, öyle değil mi? Diğerlerinden ne istiyorsam onu. Yani gücünü. Önce biraz oyun oynayıp sonra avuçlarımın içinde bir kukla gibi onu yönlendirmek istiyorum. Ne dersem onu yapacak bir kukla gibi. Çıkabilirsin. Zavallı Turgut. Beni kaçırmanın bedelini Alplerinden sonra sen de ödeyeceksin.